Merhaba, ben American Life'dan Alp. Bugün size must ve have to'nun arasındaki farkları göstereceğim. İkisi de zorunluluklardan bahsederken kullandığımız yapılar. Ancak have to başkalarının bizim için karar verdiği durumlarda kullanılır. Mesela kanunlar veya kurallar gibi, yani değiştirilemezler. Mesela American Life'a girmek için bu karta ihtiyacım var. I have to have this card to enter American Life. Must ise yine zorundalık, ancak bu sefer bizim gerekli gördüğümüz veya bizim zorunlu gördüğümüz durumlarda kullanılırlar. Mesela hmm, daha fazla spor yapmam lazım. So I must do more exercise. Daha fazla bilgiye sahip olabilmek için açıklamada bulunan bağlantılardan quizlerimizi çözebilir ve American Life sayfasını takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.